Aa. Efendim? Ne? Tamam, hemen geliyorum. Hemen. Ne oldu anne? Kızım iş yerine bir sıkıntı çıkmıştı. Hemen geleceğim ben. Kaç saat sürecek işin anne? 2,5 saat sürer. Ve ben de sana hemen bir bakıcı getirteceğim. İş yerinden. Yani yollayacağım buraya. Tamam anne. Ama ben de seninle gelmek istiyorum. Kızım ama gelemezsin. Orada yani yapamazsın. Tamam anne. Ama neden beni götürmüyorsun? Vallahi bak ben tabletimle oynayayım orada. Kızım olmaz. Neyse ben çıkıyorum, tamam mı? Tamam anneciğim. Görüşürüz. Görüşürüz kızım. Ben bakıcıyı yollayacağım. Bir 5 dakikaya gelir. Tamam. Bye, görüşürüz. Geldim. Tam bir zengin eve. Neyse buradan da bir tane çocuk kaçırırsam 5 kişi oluyorlar. Neyse. Açın şunu. Bakıcı geldi galiba. Gideyim açayım kapıyı. Çok fazla bağırıyor. Korkuyorum. Gideyim açayım. Siz kimsiniz? Ben senin yeni bakıcınım tatlım. Sen ne kadar tatlı bir şeysin öyle. Teşekkür edeyim. Benimle oyun oynarmışsın. Ben birkaç yemek yapayım. Olur, tamam mı? Tamam. Ben oturuyorum burada, oyun oynayacağım. Tamam, sen burada dur. Şimdi burada bakalım neler var. Birazcık karnımı doyurayım. Karnımı doyurayım. Hiçbir şey yemedim. Bu neymiş? Noodle. Noodle yapayım azıcık. Şu kızı da kaçırmadan önce sorayım. Bayağı çok aç kalacak çünkü. Pişt. Noodle yiyecek misin? Olur, yiyeyim. Tamam, hemen yapıyorum. Şöyle dolduralım. Okey.
Evet. Oldu. Bir tabak yok mu ya burada? Nasıl bir ev böyle? Ama neyse, şunun üstündeyiz. Ben de yiyeyim. Oh, çok güzeldi. Şunu da atayım şuraya. Zengin bebesi. Neyse. Al tatlım. Sokma ağzıma. Niye ağzıma soktun? Çok canım yandı. Özür dilerim tatlım, görmemişim. Oyun oynayacak mıyız? Ne oyunu ya? Bana neden bağırıyorsun? Oyun falan oynamayacağım seninle. Gel buraya. Bırak şu oyuncağı da. Yürü. Yapma. Yapma. Sen niye alıyorsun? Yardım edin. Yardım edin. Üf, zırlama ya, zırlama. Yapma ne oyun, yapma. Sus ya, yakalanacağız şimdi. Gir şuraya çabuk. Salak mısın nesin? Atar. Aa, geldi geldi inşallah. Hem de bir tane kızla. Nasıl korkmuş. Ağlıyor. Yazık. Geçin yerinize çabuk çabuk. <laughs> Tamam, ağlama. Ağlama lütfen, ağlama. Tamam, çok korkuyorum. Yeter be. Yeter. Ne yapıyorsunuz şiş? Ay. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz? Hı? Neyse, şu kıyafetimi giyineyim, geliyorum. Siz de ben gelene kadar anlatın şuna. İsmi neymiş? Falan, sonra ne iş yapacağını. Ben giyinip geliyorum. Şimdi ben size birkaç tane eşya getireceğim. Onları giyeceksiniz. Anladınız mı? Anladık. <laughs> Kes çeneni. Ben konuşurken sakın benim lafımın arasına girme. Peki. Getiriyorum kıyafetlerinizi. Şunu alalım. Gelin buraya çabuk. Geldik. Ay, in elimden, in elimden çabuk. Tamam. Geldik. Alın şu sütleri çabuk. Aydık. Emzikleri de alın. Emzikleri ağzınıza takın. Tamam.
Bırak ya. Bana bakın. Sakın o elinizdeki sütleri içmeyeceksiniz. Dilencilik yaparken acınmanız için onlar. Duydunuz mu? Duyduk. Tamam. Şimdi dilenmeye gidiyoruz. Sakın ama sakın birisinden yardım istemeye kalkmayın. Eğer birisinden yardım istemeye kalkarsanız sizi çok değişik bir yere gönderirim. Oradan asla çıkartmam siz. Duydunuz mu? Tamam, duyduk. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Sakın 100.000 dolar kazanmadan gelmeyin. Ben de geliyorum. Yürüyün. Sen bana baksana yeni bücür. Sen niye giymedin kıyafetlerini? Unutmuşum. Sen ver bakayım o tokayı bana. Ne var bu tokanın senin elinde? Bu anca bana yakışır. <laughs> Neyse. Şimdi ben burada oturuyorum. Hepiniz 10.000 dolar kazanacaksınız. Eğer kazanmazsanız ben anlamam. Hepinizi tek tek başka bir yere yollarım. Orayı da söyleyemem. Şimdi gidin çabuk çalışın. Çabuk. Of ya. Neyse hadi gel çalışalım. Tamam gel biz ikimiz çalışalım o zaman. Abla. Abla. Ne oldu yavrularım? Abla lütfen bize para ver. Çok ihtiyacımız var. Ve bir de polisi arar mısın? Polis mi? Ne oluyor orada? Ne oluyor? Bu çocuklar polis molis diyor. Ha, onlar şakalaşıyordur öyle. Çok fazla polis filmi izlerler de o yüzdendir. Ha, iyi tamam. Al bakayım çocuğum. Al çocuğum. Tamam. Bir daha duymayacağım. Sakın. Tamam. Hadi gelin bakalım. Gel şuradaki bir tane amca var, ondan da isteyelim. Bırak teyze beni. Amca lütfen bize paya ver. Tamam. Tamam yavrularım. Alın bakayım. Bir sana. Ana. Ana bu benim paracıklarımı yiyor. Deli manyak. Neyse. Abi, abi lütfen polis ya lütfen. Sus, sus. Sakın yapma. Ne polis ya? Yürüyün gidin. Sakın yapma böyle bir şey. Abi paya verir misin lütfen? Tamam yavruk.
Şöyle alın bakalım paranızı. Hadi görüşürüz. Of. Abi paya verir misin? Veririm tabii yavrularım. Alın bakayım. Alın alın. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Neyse. Gel. Abi lütfen bize paya ver. Paya lütfen. Tamam yavrum. Alın bunu ikiniz bölüşürsünüz. Neyse. Teyze. Ha, burada bir tane teyze var, gel. Teyze bize paya verir misin lütfen? Niyeymiş bakalım? Çok ihtiyacımız var. Tamam, param yok, bundan var. Alın bakalım. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Uf, bakalım kimden almadık başka. Gel. Abla lütfen yardım et. Yardım mı? Yani paya verir misin? Param yok tatlım, al bakalım. Ha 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 ha, ezik çöp kokulu. Ha ha ha, ezik ezik ezik. Ben ezik değilim. Kızım sakın bir daha dalga geçmeyeceksin. Al tatlım, karnını doyur bununla. Peki. Abla bir de polisi arar mısın? Polis mi? Bize bir tane bakıcı gelmişti. O bir tane 4-5 tane çocuğu kaçırdı, bizi dilendiriyor. Para verdim işte, polis falan aramam. Yürü git. Peki tamam. Tamam. Bakıcı yok. Hadi gel. Bakıcı abla, biz para topladık. Ne güzel. İyi toplamışsınız. Verin bakalım onlara çabuk bana. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Verin, çocuklarım yanlışlıkla vermiştir size.
Alın. Tamam. Siz ne topladınız? Biz para toplayamadık. Kalıyorsunuz burada. Buz gibi yatın burada. Çabuk. Gidin. Gidin. Tamam. Hadi gidelim. Part 2 için like atmayı, abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.